Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi dörtte e, Aile Eylem Vizyon Belgesi'yle aslında e, vizyon belgesine baktığınızda şimdi hani kadınların özellikle de hani aile içerisinde e, yaşadığı şiddetin boyutu çok ortadayken eylem vizyon belgesi de şiddet, yani şiddet kelime olarak bile bir kere geçiyor. Yani aslında devletin buna dair bakışını o gösteriyor, e, o potansiyeli ortaya koyuyor. Sonra zaten aile yılını ilan etmesi ve zaten tüm küreselde kadınların ve L G B T artıların kazanılmış haklarına yönelik yani ciddi bir küreselde toplumsal cinsiyet karşıtlığı üzerinden bir aslında tam da bizim yöntemlerimizle hatta bir örgütlenme var. Karşıt bir örgütlenme olduğunu görebiliriz ve bu devletlerin desteğiyle oluyor maalesef. Çok uzun bir zamandır yaşıyoruz ve hani ayyuka da çıktı artık, çok daha ayyuka çıkmış durumda. Biz mesela hani kendi yaşadığımız ülkede çok yakın bir zamanda devletin bir kurumu olan Diyanet, kadınların miras hakkına yönelik bayağı erkekleri cuma hutbeleriyle kışkırtarak aslında hani kadınlar ekonomik şiddetin önünü açan, yasa olarak iki binli yıllarda kadın hareketinin, feminist hareketinin mücadelesiyle, reformlarla kazandığımız medeni haklarımıza yönelik hiçbir yasal düzenlemeye dahi ihtiyaç duymadan bir saldırı gerçekleştiriyor ve hani bunu gerçekten erkekleri kışkırtarak yapmaya çalışıyor. Yani ben kendi deneyimden bahsedebilirim. Benim annem de miras hakkı için çok mücadele etmiş bir kadın. Ee, ve hani o hutbeler sonucunda o erkeklerin nasıl sırtını neye dayadığı, üstelik ben, benim ailem Alevi ama ona rağmen söz konusu kadının hakkını elinden almak olunca orada hiç ona da bakmıyorlar <laughs> bu arada. Ee, dönüp dolaşıp bunun neye sebep olduğunu çok derinden de yaşamış biriyim ve hani bu yıllarca bir kadının hakkı olanı bile yasal olarak elde etmesi yıllarca sürebiliyor. Ve buna devlet açıkça kendi kurumuyla teşvik edebiliyor. on birinci yargı paketiyle yine hani gün, gündemimizde bu aralar bir de o var maalesef. onuncu yargı paketiyle gündeme geldi ama onu geri püskürtebildik kadın hareketinin ve L G B T artı hareketinin mücadelesiyle. Şimdi on birinci yargı paketiyle gündemimizde yine kazanılmış haklara yönelik bir saldırı görüyoruz. Bakın daha bugün yani bir trans kadın aktivist arkadaşımız müstehcenlikten ceza aldı.
Ve bu çok yaygın bir uygulama.
Konuşma yaptığı sırada öğrendi bunu.
Evet, yani şöyle bir şey var, yani kendi kendine ait olmayan bir sosyal medya hesabından kendisinin fotoğrafları paylaşılıyor ve gerekçe şu: bacağının ve dekor, yani göğüs dekoltesinin görünüyor olması. Şimdi biz yıllarca kadına yönelik şiddette bu erkeklerin mini etek giymişti ondan bıçaklamıştım dediğini duyuyoruz mesela ve bununla indirim aldığını, cezada indirim aldığını biliyor. Şimdi bunun aynısını devlet yapıyor şu anda. Yani senin bacağın göründü diye devlet sana müstehcenlikten ceza verebiliyor. Ve bunu yasallaştırma da değil, var olan yasaları olabildiğince kafasına göre, hani gerçekten kendi kurgusuna göre nereye varacağını bilmeden bu arada, yani şey gibi işte hani İran'da da kadınların çok ciddi bir mücadelesi var. İşte Mahsa Amini başörtüsü takmadığı için değil, başörtüsünü devletin istediği gibi takmadığı için öldürülebiliyor. Yani haliyle bizim bedenimize yönelik ciddi bir tahakküm, tüm küreselde ciddi bir tahakküm söz konusu. Aslında bu işte bu zamana kadar belki sağ popülizmle tanımladığımız ama artık çok net faşizm olarak yaşadığımız e, küreselde yükselen faşizmin etkisi oluyor. Her dönem faşizm yükseldiğinde e, kadınların bedenine tahakkümünü yaşıyoruz biz. Bu kürtaj hakkının elinden alındığı dönemlerde oldu. Şu anda da yani mesela ülkemizde kürtaj yasal. Ama e, Kadın İnsan Hakları Derneği ve Mor Çatı'nın yapmış olduğu bir araştırmanın sonucu gösteriyor ki sadece bir tane devlet hastanesinde kürtaj alabiliyorsunuz. Bakın yasal bir hakkınız bu sizi. Ama uygulamada önüne geçmek için elinden geleni yapıyor. Ya da bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp kürtaj cinayettir diye daha bu yıl tekrardan bu söylemi gündem edebiliyor. Yani benim bedenimle ilgili devletin kendisinin benden daha çok üstelik <laughs> söz söyleme hakkı var maalesef. Yine e, transların bedeni üzerinde de bu tahakküm söz konusu. Getirmeye çalıştıkları yargı paketinde Medeni Kanun kırkta e, transların yirmi beş yaşına kadar herhangi bir uyum sürecine girmesinin önüne engelliyor. yirmi beş yaşından sonrasında da bu süreci olabildiğince zorlaştırıyor. Şimdi siz on sekiz yaşınızda aslında reşitsiniz. Ehliyet alabiliyorsunuz, oy kullanabiliyorsunuz, seçilebiliyorsunuz. Hani bütün bu hakları size veriyor ama bedeninizle ilgili kararı size bırakmıyor. Bunu diyor ki bunun kararını ben vereceğim senin için diyor. Yani hani bu, bu şu anda evet bu yasa gelmedi.
E, tekrardan muhtemelen zorlayacaklardır. Ne zaman tekrardan gelir gelmez bilemiyorum ama sonuçta şunu unutmamak lazım. Bu devlet bunu yapmak istiyor. Zihniyeti tam olarak bu. Bunu yasal olarak getiremediği noktada tıpkı daha önce yaptığı gibi yasal düzenlemeler olmadan da nasıl bunları e, kurgulayıp e, hayatlarımıza nasıl müdahale edebildiğini e, biliyoruz. Keşke yasal düzenlemelere ihtiyaç duymadan bedenlerimizi tahakküm altına alacağına, yasal düzenlemelere ihtiyaç duymadan siyasi tutsakları çıkartsa kendisi için de halkımız için de daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Savaş bence patriarkanın en çıplak haline yaşadığımız zamanlar oluyor. Zaten biliyorsunuz komisyonda da e, Barış'a ihtiyacım var kadın inisiyatiften arkadaşlar gittiğinde e, orada bir e, böyle bir <laughs> kısa bir sorun yaşanmıştı. Onun da tam hani kolluğun kadınlara yönelik uyguladığı şiddetten arkadaşlarımız bahsettiği zaman bir kıyametin koptuğu an var yani. Hani bunu e, pek görmek, gör, görünür kılmak istemiyorlar ama yani hani e, hem işte e, İpek Er'i biliyoruz, hem e, biz kadınlar olarak ve feministler olarak e, Hakkari'yi e, ziyaret ettiğimizde e, kayyumdan sonra oradaki kadınların aktardığı ve bizzat bizim kendimizin de hani kolluğun e, şiddetine, tacizine hani maruz kaldığımız bir gerçeklik var. Hani e, bu yok sayılamaz bir nokta değil. Çok fazla kadının e, orada e, intihara sürükleniyor olmasında yine e, DEM Partili milletvekilleriyle döndükten sonra da görüşerek gündem edilmelerini talep etmiştik. Ya bunların tamamı zaten var olan o savaşın siz de dediğiniz gibi e, erkeklere daha fazla, yani bunu zaten eşitsizlikten doğan o hakkı daha da hak bularak e, şiddete, kadına, kadınlara yönelik bir şiddete dönüştürmesinin aracı olabiliyor maalesef. E, çok şey değil, hani bugün işte barışı istediğimiz noktada e, şey sadece Türklerin ve Kürtlerin barışı gibi bir sığ yaklaşımın zaten gerçek bir barışı da çok sağlayabileceğini ben kendi adıma düşünmüyorum. Çünkü o topluluklarda e, kadınları ayrı bir yerde tutamayız ya da e, o kadar homojen bir topluluk yapısı var ve herkesin barışını ve eşitliği aynı düzlemde konuşamayız. Bunları da görüyor olmak gerekiyor tüm bu barış sürecine e, konuşuyorken ya da işte bugün silah bırakmada konuşulurken, entegrasyon süreci konuşuluyorken de e, kadın gerillalarla erkek gerillaların entegrasyonunu da bence aynı yerde konuşmamalıyız. Yani e, bütün bura, bütün buralardaki o cinsiyetten doğan eşitsizliğin e, ve hani gerçek bir barıştan söz ediyorsak özgür bir toplumun, eşit bir toplumun yaratılmasının cinsiyetten ayrı ve bağımsız da tartışmamak gerektiğini düşünüyorum. Barışa İhtiyacım Var Kadın İnisiyatifi de, Barış için L G B T artı inisiyatifi de bunun için aslında daha çok mücadele ediyor. Yani bu barış sürecinin bizler de özneleriyiz, kadınlar ve L G B T artılar olarak. Ve şu anda da aslında barışın toplumsallaşabilmesinin önündeki bence en büyük yine engellerden biri bu az önce de bahsettiğimiz toplumsal cinsiyet karşıtı hareketlerin ve toplumsal cinsiyet karşıtı devlet politikalarının aslında barışın toplumsallaşmasının önündeki en büyük engel olarak e, görüyoruz. Bunun için zaten daha fazla örgütlenmeye çalışıyoruz. Yani Barış için L G B T artı inisiyatifi de, Barış'a İhtiyacım Var Kadın inisiyatifi de e, birçok kentte e, örgütleniyor. Birçok çalışma e, yapıyor bunları anlatabilmek de için. Beraber ortak çalışmaları da oldu. Özellikle on birinci Yargı Paketi özelinde de beraber neler yapabileceğimizi de konuştuk. Ama şey, hani bir ya bu sürecin toplumsallaşması bana göre siyasallaşmasından çok daha uzun bir süreç. O yüzden hani bunu bilerek bir yandan da mücadele ediyoruz. Bugün e, yasal olarak, siyasal olarak tüm düzenlemeler gerçekleşse dahi hala toplumsal olarak barışın sağlanmış olmasından belki de söz edemeyeceğiz. Yani tıpkı işte bugün yasal olarak kadınların tüm hakları kazanılmış olsa dahi biz hala e, o toplumsal alandaki erkek egemen zihniyet değişmediği sürece, e, devlet de bunu körüklemeye <laughs> devam ettiği sürece o e, maalesef şiddet sarmalı devam edebiliyor. O yüzden o çok daha uzun erimli bir mücadele e, olacak. Belki bunun bilinciyle mücadele edebiliyor olmak da e, biraz daha hani hemen sonuca varmayı beklemek bazen şey değil, gerçekçi değil. Biraz böyle hani ama atılan adımları da görmek gerekiyor. E, hiçbir şey de olmuyormuş e, gibi de değil. E, hani buraya da gelmişken şunu da söylemek isterim. E, komisyonun e, İmralı ziyareti bence çok önemli. Sayın Abdullah Öcalan'ı ziyaret etmiş olması çok önemli. E, C H P'nin katılamamış olması çok üzücü. Gitmemiş olması çok üzücü. Ama ben bunu şey olarak değerlendirmiyorum. E, oldu bitti ve bir daha gidemez gibi değerlendirmiyorum. E, belki C H P'nin önümüzdeki kurultayından sonra bu karar da değişebilir. Yani aynı yönetim muhtemelen kazanıyor olacak. Ama e, belki o kurultaydan sonra bir rahatlıkla e, korkuyla vermiş olduğu o kararı değiştirebilir. E, sonuçta o kapıda kapanmamıştır belki diye düşünmek istiyorum en azından.